Bu video Anadolu Üniversitesi çıkmış sesli sınav sorularıdır. Sorular vize, final ve yaz okulu dahil olmak üzere hazırlanmıştır. P D F haline ulaşmak isteyenler aşağıdaki açıklama bölümünden Telegram kanalımıza katılabilirler. Bizlere destek olmak için videoları beğenip abone olmayı unutmayınız. Ayrıca ilginizi çeken ve merak ettiğiniz konularla ilgili videolarımız için diğer YouTube kanallarımıza açıklama linkinden ulaşıp bakabilirsiniz. bir. Toplantı protokollerini sağlamak. iki. Liderlik rolü üstlenerek toplantıyı kolaylaştırmak. üç. Gündem maddeleri önerileri için katılımcılarını davet etmek. dört. Geri bildirimleri ve kararları kayıt altına almak. beş. Mini workshoplar için fikir ve stratejileri desteklemek. Yukarıdakilerden hangileri toplantı oturum başkanının sorumlulukları arasında yer alır? Cevap bir, iki ve beş. Aşağıdakilerden hangisi temel kural kategorileri arasında Vegas kuralı olarak da adlandırılan kategoridir? Cevap sırdaşlık. Aşağıdakilerden hangisi bireysel zaman tuzaklarından biri değildir? Cevap yetki devrinden kaçınma. bir. Bir önceki toplantı neye benziyordu ve neler hissettirdi? iki. Ekip bir arada iyi çalıştı mı? üç. Sürekli konuşanlar ve hiç konuşmayanlar kimler? dört. Ekip nasıl bir karar alma süreci izledi? Yukarıdaki verilen sorulardan hangileri gözden geçirilerek toplantı yönetim süreci başlatılabilir? Cevap bir, iki, üç ve dört. Aşağıdakilerden hangileri toplantıya davet edilmesi önerilen kişileri içermektedir? bir. Toplantı konusu ya da toplantı gündem maddeleri konusunda uzman olanlar. iki. Toplantıda kararlarında mutlaka bulunması gerekenler. üç. Toplantı kararlarının ya da çözümlerin uygulanmasında kritik öneme sahip olanlar. dört. Toplantıda temsil edilen ya da konuşulan problemlerden en fazla etkilenenler. Cevap bir, iki, üç ve dört. Yazılan veya çizilen her bilginin aynı zamanda dinleyicilerin bilgisayar ekranlarından takip edebildiği ve kayıt edebildiği görsel yardımcı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap akıllı tahta. Toplantı amaçları, toplantı zamanı, mekanın belirlenmesi, katılımcıların davet edilmesi, konuşmacı gibi özel konukların davet edilmesi ve gerekli ise konaklama ve yiyecek içecek hizmetlerinin planlanması ve koordinasyonun sağlanması. Yukarıdaki açıklama aşağıdakilerden hangisinin sorumluluklarından biridir? Cevap: toplantı oturum başkanı. LinkedIn, Facebook, Yahoo Groups, Google Groups, Webpaint, WordPress, Twitter, ReachThink, YouTube gibi platformların ekipleri destekleyebildiği Web iki nokta sıfır aracı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: sosyal ağlar.
Tüm toplantı katılımcılarının sahneyi daha iyi görecekleri, sahneye görüş açısının tam olduğu bu sayede katılımcıların dikkatlerinin tam olarak sunucuda olduğu toplantı şekli hangisidir? Cevap: sınıf düzeni. Aşağıdakilerden hangisi A tipi kişilik tipine sahip bir bireyin davranışı olabilir? Cevap: karşısındakinin sözünü sık sık keserek konuşmak. Aşağıdakilerden hangisi konuşmacının sunum yapacağı konuyu yapılandırmasına imkan veren olumlu noktalardan biridir? Cevap: konuşmacı duruma, ortama ve ilgiye uygun olan bir konu seçmelidir. Aşağıdakilerden hangisi slayt sunumlarında karşılaşılabilecek teknik sorunlardan biri değildir? Cevap: bilgiyi yönetme kabiliyetini sınırlar. Toplantıların genel amaçları aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Cevap: sorunları çözmek, çatışmaları sona erdirmek, motive etmek, problem çözmek, karar almak, bilgilendirmek. İçerik üzerine karar verme sürecinde ana noktaların sıralanma biçimi olarak ana noktalar bir dönem meydana gelen değişikliklerle birlikte arka plan bilgisi de sağlıyorsa sıralamaya ne ad verilir? Cevap: tarihsel. Hangisi zamanı yönetmek için kullanılan yöntemlerden biridir? Cevap: envanter sistemi. Bizlere destek olmak için videoları beğenip abone olmayı unutmayınız. Aşağıdakilerden hangisi katılımcılara gündemin duyurulmasına yönelik kullanılan araçlardan biri değildir? Cevap: S M S. Aşağıdakilerden hangisi başarılı bir sunum yapmayı öğrenmenin faydalarından biridir? Cevap: özgüven artışı. Toplantı oturma düzeninde ast-üst ilişkisi masa düzeninde belli olmayan oturma düzeni aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Cevap: oval veya daire düzeni. Aşağıdakilerden hangisi sanal toplantıların en önemli avantajlarından biridir? Cevap: düşük maliyetli olması. Aşağıdakilerden hangisi bir sunum oluştururken yararlanılabilecek kaynaklardan biri değildir? Cevap: kaynağı olmayan bilgiler. Hedef kitlenin aşağıdaki özelliklerinden hangisine göre dinleyicilerin yaşları ve cinsiyetleri gibi unsurlar, eğitim ve kültür arka planları, işleri, rol ve pozisyonlarının bilinmesi gerekir? Cevap: dinleyicilerin ilgili özellikleri. bir. Zayıf liderlik. iki. Hazırlığın yetersizliği. üç. Zamanlama. dört. Gündemsizlik. beş. İlgisiz üyeler. Yukarıdakilerden hangisi, hangileri etkin olmayan toplantı özelliklerindendir? Cevap: bir, iki, üç ve beş.
Genelde çalışanlar, birlikte çalıştıkları arkadaşlarının da kendileriyle aynı sorunları, ilgileri ve acılar paylaştıklarını hissettiklerinde daha motive olmaları, grup oluşturma nedenlerinden hangisiyle açıklanmaktadır? Cevap, güvenlik. bir. U düzeni. iki. Sınıf düzeni. üç. Banket düzeni. dört. Konferans düzeni. Yukarıda verilen oturum düzenlerinden hangilerinde katılımcılar birbiriyle etkin göz teması kurabilirler? Cevap bir ve üç. Aşağıda toplantılarda zaman yönetimine ilişkin yer alan bilgilerden hangisi yanlıştır? Cevap, geç kalanlara toplantının özeti geçilmelidir. Aşağıdakilerden hangisi beyaz tahta kullanımında geçerli özelliklerinden biri değildir? Cevap, büyük gruplar için uygun olması. Bir sunumu hazırlarken neden yapıldığı, nasıl yapılacağı, elde edilecek faydaların neler olduğu sorularının yanıtları aşağıdakilerden hangisinin belirlenmesine yardımcı olacaktır? Cevap, amacın belirlenmesi. Grup gelişim aşamaları aşağıdakilerden hangisinde birlikte ve doğru olarak verilmiştir? Cevap, oluşum, fırtına, düzene girme, performans, dağılma. Aşağıdakilerden hangisi norm grup içinde hizmet ettiği amaçlardan biri değildir? Cevap, başka gruplarla rekabeti sağlar. Aşağıdakilerden hangisi örgütsel büyüklükle ilgili olmayan çatışma nedenlerinden biridir? Cevap, yanlış anlamalar. Aşağıdakilerden hangisi bireysel zaman çalan tuzaklardan biri değildir? Cevap, gereksiz toplantılar. Bir sistemin tümünü etkileyen, sistemin özünde, kişisel hislerinde, temel görüşlerinde korku ve karışıklık yaratan duruma ne ad verilir? Cevap, kriz. Kişilerin grup tarafından belirli normları kabule zorlanması ile oluşan çatışma aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, bireyler ve gruplar arası çatışmalar. Aşağıdakilerden hangisi birleştirici rollerdendir? Cevap, cesaretlendirici. bir. Yeni bir takım ya da grup oluşturulduğunda. iki. Yeni bir projeye başlandığında. üç. Bir problemi çözmek ya da bir süreci geliştirmek amacıyla. dört. Bir grup ya da takım kararı almak için. Aşağıdakilerden hangileri işletmelerde toplantılara ihtiyaç duyulan zamanları içermektedir? Cevap bir, iki, üç ve dört. Aşağıdakilerden hangisi sunumu planlama aşamasında dikkate alınması gereken unsurlardan biri değildir? Cevap, sunum sonrası gerçekleştirilen soru ve cevaplar. Uluslararası etkinliklerin gerçekleştirilmesi için en popüler aylar hangileridir? Cevap, Eylül ve Haziran. İki veya daha fazla alan uzmanı konuşmacının bir moderatör yönetiminde tartışmaları aşağıdakilerden hangisinin tanımıdır? Cevap, panel.
Bir kişinin belli bir durumda nasıl davranması gerektiği ile ilgili başkalarının sahip olduğu düşünce aşağıdakilerden hangisinde belirtilmiştir? Cevap: rol beklentisi. Yüz yüze ilişkilerin, dostluk, sevgi bağlarının yüksek olduğu grup türü aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: birincil gruplar. Bu aşamada yakın ilişkiler gelişir ve grup bütünlük gösterir. İlk iki aşamada yaşanan hayal kırıklıkları bir kenara bırakılarak gerçek bir grup olurlar. Diğer bir deyişle grup birliği oluşmaya başlar ve üyelerin gruba aidiyet ve bağlanma duygusu gelişir. Yukarıda bahsedilen grup gelişim aşaması aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: düzene girme. Grup üyelerini bir arada tutan, sosyal değerleri bütünleştiren ve üyelerine sosyal tatmin imkanı sağlayan grup türü aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: biçimsel olmayan gruplar. Çatışmaya neden olan faktörleri belirlemeye odaklanan çatışma yönetimi yaklaşımı aşağıda verilenlerden hangisidir? Cevap: tutumsal. bir. Grup hedefi belirlemek. iki. Gruplar arası rekabeti artırmak. üç. Her kişinin diğerinin katkısını değerlendirebileceği eş düzeyli bir değerlendirme yöntemi kullanmak. Yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangileri grup içinde yaşanan sosyal kaytarmayı önlemenin yolları arasındadır? Cevap bir, iki ve üç. Bizlere destek olmak için videoları beğenip abone olmayı unutmayınız. Bir konu ya da olayın meydana gelmesine neden olan olay, durum, konu gibi unsurların incelenerek nedenlerinin ortaya çıkarılması ve çözüm önerilerinin geliştirilmesi tekniğine ne ad verilir? Cevap: neden-sonuç ilişkisine göre düzenleme. Örgütlerde bireysel arzu ve ihtiyaçlar bireylerin değişik kültür, yetişme tarzları, duyguları, zevkleri gibi kişilik farklılıkları sebebiyle kişiden kişiye farklılıklar göstermesi hangi çatışma kaynağına yol açabilir? Cevap: amaç farklılığı. Her sunumda dinleyici kitlesi kendisi için gerekli bilgileri arar. Bununla birlikte hemen hemen tüm sunumlar bir takım dikkat çekicileri gerektirir. Aşağıdakilerden hangisi dikkat çekilmesi aşamasında kullanılabilecek uygulamalardan değildir? Cevap: metin okumaları. Hedef kitlenin aşağıdaki hangi özelliğine göre tüm grubun aynı anda bir araya gelip gelemeyeceği kararı verilir? Cevap: kitlenin konumu. Sokakta birlikte oyun oynayan çocuklar aşağıdaki hangi grup türüne girmektedir? Cevap: birincil gruplar. Aşağıdakilerden hangisi görevsel rollerden biridir? Cevap: teknisyen. Aşağıdakilerden hangisi yüz yüze toplantıların avantajlarından biri değildir? Cevap: görsel işaretler yüz yüze etkileşimde güvensizlik duygusu oluşturur.
Nokta nokta toplantının hazırlanmasında yerine getirilecek görevler ve yapılacak işlerin hiyerarşik olarak daha küçük parçalara ayrılmasıdır. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yeri aşağıdakilerden hangisi doğru olarak tamamlar? Cevap: iş döküm şeması. Aşağıdaki yazı tiplerinden hangisi okumayı zorlaştırmaktadır? Cevap: Times New Roman. bir. Bu tür grup örnekleri özellikle sanayileşmiş toplumlarda görülmektedir. iki. Grup üyeleri karşılıklı çıkarlara göre örgütlenmiştir. üç. Üyeler bizlik duygusuyla değil, bireysel olarak davranır. Yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangileri ikincil gruplar ile ilgili olarak doğrudur? Cevap bir, iki ve üç. Aşağıdakilerden hangisi çatışmanın tanımlandığı aşamadır? Cevap: algı ve kişiselleştirme. Aşağıdakilerden hangisi çatışma türleri açısından ortaya çıkış şekillerine göre çatışmalar arasında sıralanmaktadır? Cevap: açık çatışmalar. Sendika ve yönetim ilişkilerinin yarattığı çatışmalar hangi çatışma durumunu yansıtır? Cevap: İşletme içinde karşıt, baskıcı, tepki oluşturabilecek davranışlar meydana geldiğinde. bir. Sıkı bir bağlantı kurulmuştur. iki. Kendilerini grubun üyesi olarak kabul ederler. üç. Başkaları tarafından gruba ait olarak tanımlanırlar. dört. Ortak ilgi konularına ilişkin normları paylaşırlar. beş. Birbirine bağlı bir rol sistemine katılırlar. Yukarıdakilerden hangileri bir grubun özelliklerini içermektedir? Cevap bir, iki, üç, dört ve beş. Hedef kitlenin aşağıdaki hangi özelliğine göre içerilecek bilgi miktarı ve bilginin nasıl sunulacağına karar verilir? Cevap: kitlenin boyutu. üç ya da daha fazla kişinin telefon ya da internet kanalı ile birbirlerine bağlanarak toplantı yapmalarını ifade eden konferans biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: audio konferans. Grup gelişimi kaç aşamadan oluşur? Cevap: beş. Sunumda bir noktaya dikkat çekmek için kullanılan yeri geldiğinde espri içeren kısa hikayelere ne ad verilir? Cevap: anekdot. Aşağıdakilerden hangisi taraflarına göre çatışmalar arasında gösterilmektedir? Cevap: bireylerin kendi içindeki çalışmalar. Önceden beklenilmeyen ve sezilmeyen, işletmeler tarafından acilen müdahale edilmesi gereken ancak işletmenin var olan stratejisi ve yöntemlerinin durumu yönetmede yetersiz kaldığı, işletmenin mevcut değerini, amaçlarını ve varsayımlarını tehdit eden gerilim durumuna nokta nokta denilmektedir. Yukarıdaki boşluğa uygun düşen ifade aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: kriz. Aşağıdaki görsel içeriklerden hangisi hareketli görüntülere örnek olabilir? Cevap: etkileşimli panoramalar.
Thomas'ın çatışma yönetimi modeline göre hem kişinin kendi isteklerini tatmin etme derecesinin hem de karşı tarafın isteklerini karşılamaya yönelik çabasının düşük olduğu durumlarda aşağıdaki hangi çatışma türü ortaya çıkar? Cevap: kaçınma. Hangisi küçük gruplar için sunum yapılırken bazı tartışma ve çıkarımlarda bulunulacaksa kullanılması yararlı olacak ekonomik bir görsel yardımcıdır? Cevap: beyaz tahta, flip kart. Diğer sayfaları beslemek için sürekli değişen çevrim içi içeriğin yayınlandığı sanal ortam aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: R S S Feeds. Aşağıdakilerden hangisi yüz yüze toplantıların dezavantajlarının tümüne ilişkin bir kavramdır? Cevap: farklılıklar. Grup üyelerinin sayısı kaç kişiden fazla olduğunda bağlılık oranı düşmekte ve grubun alt gruplara bölünmesi gündeme gelebilmektedir. Cevap: on on iki. Aşağıdakilerden hangisi web konferans araçlarından biridir? Cevap: paylaşılan masaüstü. Yanda verilenlerden hangileri web toplantı araçları arasında sıralanmaktadır? bir. Beyin fırtınası. iki. Kategorileştirme. üç. Oylama, önceliklendirme. dört. Ekip halinde karar alma. beş. Anketler. Cevap bir, iki, üç, dört ve beş. Aşağıdakilerden hangisi toplantıya katılan tüm tarafların elde edebilecekleri en yüksek yararı sağladıkları durumu açıklar? Cevap: kazan kazan durumu. Bizlere destek olmak için videoları beğenip abone olmayı unutmayınız. Thomas'ın çatışma yönetim modellerinden hangisinde her iki tarafta isteklerinden özveride bulunur? Cevap: uzlaşma. Aşağıdakilerden hangisi grubun işlevlerinden değildir? Cevap: üyeler üzerinde toplumsal baskıyı denetim azaltmak. Toplantı sürecinde amaçlara varmaya en çok hizmet eden unsur aşağıda verilenlerden hangisidir? Cevap: güven. Aşağıdakilerden hangisi bir sunumun amaçlarından biri olamaz? Cevap: cezalandırma. Krize hazırlanmada kullanılabilecek bir hareket planının ilk adımı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: kriz sırasında sorumluluk üstlenebilecek ve hızlı karar alabilecek çekirdek bir kriz yönetimi ekibi oluşturmak. Aşağıdakilerden hangisi kurumsal zaman tuzaklarından biridir? Cevap: telefon görüşmeleri. Aşağıdakilerden hangisi toplantının bileşenlerinden değildir? Cevap: çevre. Hangisi hep birlikte sunum yapılacaksa sunum teknikleri açısından dikkat edilecek unsurlardan biridir? Cevap: soru-cevap kısmında nasıl hareket edileceği önceden planlanır. Aşağıdakilerden hangisi toplantı amacının dışındaki öğrenme süreçlerini ifade eden kavramdır? Cevap: örtük program.
Aşağıdakilerden hangisi toplantı liderinin toplantının etkin yönetimi için verdiği görevler arasında değildir? Cevap: toplantı bitiminde özetleme. Aşağıdakilerden hangisi çalışanların dönüşümlü olarak toplantı liderliğini üstlenmesi uygulamasının nedenlerinden biridir? Cevap: tüm çalışanlara toplantı liderliği konusunda yetenek kazandırma fırsatı sunmak. Dinleyenlerin konu hakkında bilgi sahibi olabilmesi ve anlatılanları benimseyebilmesi için dikkatli bir sunuşun yapılması gerekir. Aşağıdaki seçeneklerden hangisi yukarıda verilen bilgi kapsamında yanlış verilmiştir? Cevap: amaçları sınırlamamak sunuşu kolaylaştırır. Aşağıdakilerden hangisi sunuş öncesinde özgüveni kazanmak için yapılabilecek çalışmalar arasında yer alır? Cevap: pozitif yaklaşım kullanın. Aşağıdakilerden hangisi sanal ekipleri desteklemek için yararlanılabilecek sosyal ağ araçlarına destek verebilecek sosyal platformlardan değildir? Cevap: Adobe programları. Örgütün uzun dönemli amaçlarından habersiz ya da bilgilendirilmemiş olan üyelerin durumu hangi etkisiz toplantı özelliği kapsamında ele alınır? Cevap: ilgisiz üyeler. Aşağıdakilerden hangisi yüz yüze toplantıların üstünlüklerine karşın sanal toplantıların kullanımı sürekli bir artış eğiliminde olma sebeplerindendir? Cevap: kısa süreli ve amaca yönelen ekiplere yönelmek. Aşağıdakilerden hangisi grup içinde çalışmanın faydalarından biri değildir? Cevap: öğrenmeyi zorlaştırır. Aşağıdakilerden hangisi beyin fırtınası tekniğinin dört prensibinden biri değildir? Cevap: konunun uzamaması için sınırlı sayıda fikir toplanır. Aşağıdakilerden hangisi bir topluluğun grup olduğunu gösteren bir özelliktir? Cevap: aralarında sıkı bir bağlantı kurulmuştur. İzleyicinin büyüklüğü, sunumun yeri ve benzeri gibi şeyler organizasyonu etkileyebilir. Yukarıdaki bilgi aşağıda yer alan hedef kitleyi analiz ederken göz önüne almamız gereken öğelerden hangisi kapsamında değerlendirilir? Cevap: demografik bilgi. Aşağıdakilerden hangisi toplantının bileşenlerinden değildir? Cevap: örgüt. Toplantı lideri, nokta nokta, nokta nokta gibi yönetim fonksiyonlarının tümünü bir toplantıda yerine getiren kişidir. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Cevap: örgütleme, yöneltme. Aşağıdakilerden hangisi bir sanal toplantının etkililiğinin ölçümü için sorulacak sorulardan biri değildir? Cevap: toplantıda kaç katılımcı vardı? Aşağıdaki çatışmalardan hangisi diğerlerinden farklı bir parametreye göre sınıflandırılmaktadır? Cevap: algılanan çatışmalar. İşletme içinde iki veya daha fazla grup arasında yaşanan çatışma türüne ne denir? Cevap: gruplar arası çatışmalar.
Toplantı yönetimine ilişkin bilgi ve yeteneklerin yaparak, yaşayarak edinilmesi ve kazanılan deneyimlerin kalıcı olmasını sağlayacak toplantı liderliği rolü hangi başlık altında ele alınır? Cevap: koçluk. Bir kriz sürecindeki ilk aşama aşağıda verilenlerden hangisidir? Cevap: sinyallerin alınması. Aşağıdakilerden hangisi sunum içeriğinin belirlenmesinde hedef kitlenin bilmekten geri kalmasına neden olabilecek kısıtlamalardır? Cevap: siyasi, mali ve bilgi durumları. Konuşmacı, konunun kendi kişisel bilgileri, uzmanlık alanıyla örtüşüp örtüşmediğini değerlendirirken konu seçiminde yol gösterecek hangi soruya cevap aramaktadır? Cevap: konu uygun mu?